Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar oynayacağız. Arkadaşlar bugün videomu fazla uzun tutmayacağım. Çünkü biraz sıkıntılar yaşadım. Bundan dolayı videom işte onun için arkadaşlar. Video fazla uzun olmazsa yani affedin bugünlük. Arkadaşlar biz videomuza geri döneriz. O altınlarımız çıkmış, onları toplayalım. Klan kalemize bakalım. 5 tane 5 seviye büyücü harika. Hemen bir savaş yapalım. Güzel değil bu. Bu da güzel değil. Güzel bir köy bulursam devlerimle geçeceğim. Büyücülerini arkaya salacağım. <clears throat> Özür dilerim yoksa. İşte devlerle, büyücülerle, okçular, şifacı. Bunlarla geçeceğim arkadaşlar. Yok bu güzel değil. Bu da fazla güzel değil. Arkadaşlar size söylüyorum, sizi böyle bulutlar, çok bulutlardan böyle geçirmek istemiyorum. Ben uygun bir köy bulduktan sonra geleceğim. Arkadaşlar kayıttaysa. Arkadaşlar köy bulamıyorum durdurduğumdan beri. Hızlı hızlı geçtim. Yine doğru düzgün bir köye rastlanmadım arkadaşlar. Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Güzel bir köy çıkmıyor. Yok. Onun ganimetini bilmiyorum. Bu gidişle arkadaşlar biz köy bulamayacağız. Arkadaşlar bu köy, oh, çift top maşallah. Bu köyü arkadaşlar uzaktan böyle almaya çalışacağım. Uzaktan böyle iksirinden. Arkadaşlar bu arkadaşta bir şey mi var? Çok açıkta bırakmış her şeyini. Biraz sesini kısayım. Heh. Şöyle şifa büyümü koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle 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 böyle. Böyle. Sonra bu büyümüzü buraya atalım.
Klan kalemizi koyalım. Evet. Arkadaşlar, güzelinden güzelinden alıyoruz sanki. İksir depom full olduğu için arkadaşlar bir şey alamıyoruz iksirden. Ama olsun, yine şeydir. Oo, buradaki hava savunmasını görmemişiz. Çift top bizi bitiriyor ya. 1 milyon 1 milyon şey yaparsak güzel olur arkadaşlar. Alsın. Altın deponuz ne kadar olduğunu bilmiyorum ama 1 milyon olursa güzel olur. Hadi devler, ölmeyin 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 ölmeyin. Ya yapmayın şunu ya. Oo, çok güzel. Çok güzel, alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Temiz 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 temiz. Hızlı yiyin ben, hızlı bitirin, hızlı bitirin hadi. Sen büyücü, sana şey ben yapıyorum, güveniyorum. Evet arkadaşlar, altına başlıyoruz. Altın almaya başlıyoruz. Buradaki büyücülerimiz de geliyor. Geldik. 1 milyon edebiliriz. Belki 1 milyon altına yetişebiliriz. 1 milyon altın olduk. Altın olduk evet arkadaşlar. 1 milyon altına ulaştık sonunda. Of. Dev bomba. Bu kötü. O kenarlara 1, 2, 3, 4 tane şey var. Bunun diğer inşaatçısı nerede? Ha, burada herhalde bu inşaatçı olabilir. Son bir tane kaldı. Ona da erişin. Hadi. Hadi okçu. Hadi büyücü. Hadi 25 kupa alayım bari. 25 kupa, 25 kupa lazım bana, lazım lazım. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hadi be, yapma şunu. Ya bir saniyeyle mi kaçırırsın? E oradaki büyücü şey ne atacak lan o alev topunu ya? Bir şey olmaz. Şeyden aldık yine. Arkadaşlar bakın, burayı da güçlendiriyorum. Biraz altın iksir toplasam. Arkadaşlar bunu bir sonraki videoya savaş yapacağım burada. Bu arada bu 4 oldu. 5'e yükseltmek için yapacağım onu. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır videomdan. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.